Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere göstereceğim modelim YouTube'da neden bu kadar ilgi görüyor bilmek istiyorsanız görüntüsü çok zor ama örmesi örgüye yeni başlayanların bile hiç zorlanmayacağı kadar kolay bir örnek. Renkleriyle görenlerin hemen örgüye başlamak isteyeceği ve ayrıca evde kalan artık ipleri ne yapacağım derdine son verecek bir model. Bu modeli hem bebekler hem de yetişkinler için rahatlıkla kullanabilirsiniz. İstediğiniz renkleri bir araya getirerek istediğiniz şekilde renklerle oynayabilirsiniz. Videonun ilerleyen bölümlerinde modelinizin daha güzel yapılması için gereken püf noktaları ördüğüm yerde vereceğim ve videonun sonunda da sizlere küçük bir püf noktası vererek videomu bitireceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Püf noktalarını kaçırmayın ve desteklerinizi bekliyorum. Destek vermeyi unutmayın. Şimdi ilk olarak evde kalan ipleri ayarlayarak rahatlıkla bu modeli hazırlayabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken ilk püf noktası, kullanacağınız iplerin kalınlıkları aşağı yukarı birbirine yakın olmalıdır. Örgünüzün daha muntazam, daha kalıp gibi ve güzel görünmesi için ilk kural, kullanacağınız ip kalınlıkları yaklaşık olarak birbirlerine yakın olmalıdır. Birisi çok ince, birisi çok kalın olduğu takdirde modeliniz istediğiniz güzelliğe ulaşamayacaktır. Ben bu şekilde renklerim elimde vardı. Bunları kullanmak istedim. Ana rengimi böyle bir açık bir taş rengi. Üzerine kırmızı ve yeşil kullanmak istedim. Sürekli alışılagelmiş renklerin dışına çıkmak istedim. Modelim 6 ilmekle yapılıyor. 6, 12, 18 şeklinde altının katlarını ayarlıyoruz ve bir tane ilmek ilave ediyoruz. Ben buna 2 de kenar ilmeği kullandım. Yani toplamda en son sayıyı hesapladıktan sonra 3 ilmek ilave ediyoruz. Ben 3 model için 6, 12, 18, 3 de ilmek ilave ettim. 21 ilmekle örgüme başlıyorum. Şu anda hemen birkaç sıra lastik örerek başlamak istiyorum. Burada lastiği siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Modeli direkt olarak ön yüze başladığım zaman izleyicilerimin çok kafası karışıyor. Aslında başlanılan sıra arka sıradır. Neden ön sırada başladığınız gibi. Bu kargaşaya son vermek için hemen birkaç sıra lastik örerek başlamak istiyorum. Birkaç sıra ben lastiğimi ördüm. Size örnek göstermek için. Bunu siz istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Ve lastiğim ile aynı renkte devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim arkada iken ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum.
Renkli olunca biraz daha böyle görüntüsü karmaşık, cıvıl cıvıl. Fakat sadece tek sırada kurulan çok çok kolay bir model. Hemen burayı hızlıca geçiyorum çünkü herhangi bir işlem yapmıyorum ve vaktinizi uzatmak istemiyorum. İlmeklerimi sıra boyunca düz ördüm. Arka taraftayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim kendi tarafımda iken ilmeklerimin tamamını bir sıra ters olarak örüyorum. Lastikten sonra bu şekilde iki sıra bir başlangıç yapıyoruz ve alt zeminimizi hazırlamış oluyoruz. Hemen hızlıca sıramı bitirdim. Ön yüzdeyim. Bu arada iplerim evde parça kaldığı için renk numaraları yok maalesef. 100 gramı 280 metre olan ip kullandım. 4 numaralı şiş ile anlatım yapıyorum. Ön sıradayım. Hemen renk değiştirdim. Kırmızı renge geçiş yaptım. İpim arkadayken önce kenar ilmeğini düz ördüm. Modelime başlıyorum. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir kere ipimi şişime doluyorum. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. İpim ön tarafta iken 3 tane ilmeğimi birlikte ters örerek topladım. Ve tekrar bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bir kere ipimi şişime doladım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar ipimi şişime doladım. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir tane ilmek ters örüyorum. İpim ön tarafta iken sonraki 3 ilmeği beraber ters örerek topluyorum. Bir tane daha ilmeğimi ters ördüm. Bir kere ipimi şişime doladım. Bir tane ilmek düz ördüm. Örgümün başında ve sonunda artırma işlemini yapıyorum. Tam ortadaki 3 ilmeği keserek burada da artan ilmekleri aynı anda eksiltmiş oluyorum. Bir kere ipimi şişime doladım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Burada renk geçişlerinde ters ördüğümüz zaman ilmeklerimizi bakın bu şekilde çizgi çizgi geçişler, renk geçişleri sağlıyoruz. Bu da modelimizin daha böyle zor ve hoş görünmesini, kabartmalı görünmesini sağlıyor. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu sırada ipim kendi tarafımda iken arttırdığım ilmekler de dahil olmak üzere hepsini ters örüyorum. Her renk 4 sıradan oluşuyor. Sadece ilk sırada örgüye hazırlık olarak 2 sıra örüyoruz. Onun dışında her renk 4 sıradan oluşuyor.
Ve sadece ilk sırada model kuruluyor. Bu kadar kolay bir örnek. Şimdi biraz daha ilerleyince bir püf noktası daha vereceğim. Bu renkli örgülerde daha hoş görünmesini sağlayacak bir yöntem. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ön yüzdeyim. İpim arkada iken sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Artık bebek örgülerinde her türden her renk kullanılabiliyor. Eskiden sadece pastel tonlar kullanırdı. Şimdi büyümüş de küçülmüş şeklinde bebek örgüleri tercih ediliyor. Bu renklerle kendinize de kazaklar, hırkalar, şallar, kaşkoller yapabilirsiniz. İpimi kendi tarafıma aldım. Arka taraftayım. İlmeklerimi bir sıra ters örüyorum. Hemen burayı hızlıca bitirelim. Tekrar ön yüze geçince sizlere tekrar bir şey göstermek istiyorum. Bu da sizlere fikir versin. 4 sırayı bitirdim. Şimdi kırmızı renkle işim bitti. Tekrar ikinci modele geçiyorum. İkinci modelde ana renginiz açık, üzerindeki model kısmı koyu ise ikinci modelde tekrar açık olan ana renginizi kullanmanızı tavsiye ederim. Koyu renkle uyguladığınız bir modelin üzerine tekrar koyu renkle modelinizi uygularsanız bu geçişler kendini bu kadar göstermeyecektir ve modeliniz bu kadar ortaya çıkmayacaktır. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Pardon, ilk kenar ilmeğimi düz örüyorum renk geçişi olduğu için. Bir tane ilmek düz ördüm. Bir kere ipimi şişime doladım. İpimi ön tarafa geçirdim. İlk ilmeği ters ördüm. Sonraki 3 ilmeğimi ters örerek topluyorum. Ve bir ilmek daha ters örüyorum. Bir tane ilmek doladım. Bir tane ilmek düz ördüm. Bakın dediğim gibi koyu rengin üzerine açık renk kullandığınız anda bu geçişler otomatik olarak patlıyor, kendini ortaya çıkartıyor. Kırmızı koyu bir ton, onun üzerine kullanacağım yeşil de koyu bir ton olsaydı bu kadar patlamayabilirdi ama koyu tonların aralarında daha açık tonlar kullanmayı tercih ederseniz böyle renk geçişleri olan, özellikle bu şekilde ters örgü ile renk geçişleri olan örgülerde modeliniz daha belirgin, daha göz alıcı olacaktır.
Bu her renkli modelde geçerli olmayabilir. Ama dediğim gibi bakın burada ters ilmeklerin arasındaki şu renk geçişleri modelimizi güzel gösteren ve özelliğini veren bölüm. Bunun daha belirgin olması için bu şekilde ilerlerseniz modeliniz daha göze batıcı olacaktır. Arka taraftayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Çok çok kolay bir model. Angora iplerle bayan örgülerine uygulayabilirsiniz. Tek renk olarak kullanabilirsiniz. Ya da evde kalan iplerinizi değerlendirmek için rengarenk örgüler yaparak değerlendirebilirsiniz. Her türlü fikri vermek istiyorum. Sizler ihtiyacınız olan yerde kullanabilirsiniz. Ön yüzdeyim. İpim arkada iken tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şu anda arka taraftayım ve son sıradayım. İpim kendi tarafımda iken ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Ve bu rengi de 4 sıraya tamamlamış oluyorum. Dediğim gibi bakın bu model bayan örgülerinde kullanılmak için angora iplerde çok şık duruyor. Tek renk ile örerek bu modeli bayan örgülerinde kullanmanızı tavsiye ederim. Şal, etol şal olabilir, yelek, hırka, boyunluk, kaşkol gibi birçok örgüde kullanabilirsiniz. Ya da böyle kalan ipleri değerlendirerek rengarenk örgüler yapabilirsiniz. Size söylediğim bakın püf noktası ilerleyince daha belli oldu. Bir koyu, bir açık renk kullandığın zaman bu ters geçişler daha belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor ve model daha hoş, daha dikkat çekici ve güzel hale geliyor. Üst üste koyu renkleri kullandığınız zaman modeliniz bu kadar ortaya çıkmayabilir. Sizler elinizdeki iplere göre, ihtiyacınıza göre değerlendirerek bu modeli tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Ve ayrıca yakadan başlanan örgülerde de muhteşem duran bir modeldir. Ben böyle rengarenk örgüleri görünce hemen elime alıp televizyonun karşısında örgü örme istiyorum. Rengarenk cıvıl cıvıl. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bakın arka tarafı temiz. Gayet temiz. Yani böyle ip atlamaları falan olmayan, ip atlamaları önde olduğu için modele şeklini veren bir örnek. Tek sırada kurulan, sizi zorlamayacak bir örnek.
Modelimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Abone olduktan sonra zil resmine tıklayarak bildirimleri aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bu şekilde günlük paylaştığım tüm videolardan anında ücretsiz bir şekilde haberdar olarak yeni modellerimi izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Örgüyle kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.